Bu yaz yine iyi düğün yaptı. Çeyrekler takıldı, halaylar çekildi, tavuklar pişirildi, hacı çarşıya gönderildi.
Tavukları pişirmişim, anamı da komşuya göndermişim.
Stolk düğün özel başlıyor. Hazır mısınız?
Yes! Yes! Yes!
Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'in açtığı evlilik sezonunu Şeyma Acun çifti mütevazi bir düğün töreniyle kapattı. Ve müzmin bekar Beyaz'a "Bak herkes evlendi, sen daha evlenmiyor musun?" sorusu tekrar ve tekrar ısrarla soruldu.
Benim hafta içinde evleneceğim haberleri çıktı. Evet. Onu öğrenmem iyi oldu benim adıma.
Yılın düğününde Solomun'un sahne alması, Şeyma Subaşı'nın Instagram story paylaşımları ve Acun'un düğüne katılıp katılmadığı gibi sorulardan daha çok konuşulan bir şey gelinin dansı oldu. Neyse ki dansın üzerinde çok durmadık. Bu gözler ne düğün dansları ne videolar gördü. Koyar mı bize Şeyma Acun? Aşk gemisini kıyıya vuran fırtınalı aşklar. Sırılsıklam aşıklar. Her şeye evet diyenler. Ve bir ömür boyu aynı yastığa baş koyarken hatırlanıp utanılacak slideshow'lar.
İlanı aşk ediyorum, benimle evlenir misin? Beraber yaşlanmaya bir kalemde söz verir misin?
Gelin ve damat bu özel günde her şeyin en iyisinin olmasını ister. Bu da belli bir emek ister. Öyle Elazığ'a gelin gidiyorsun kız daha ne istiyorsun demekle olmuyor. İnsan bir kere evleniyor. Yani çoğunlukla bir kere evleniyor. Öncelikle evliliğin ilk adımında ister Acun olun ister bir başkası o tuzlu kahve damat adayı tarafından seve seve içiliyor.
Kadehinde zehir olsa ben içerim, bana getir.
Teyzelerin nikah salonunu Bursa tribününe çeviren
Ayağına bas, ayağına bas, onun ayağına bas. Kaçırma, ayağına bas.
sloganlarıyla coşan bir gelenek de ayağa basma. Olan tabii ki sadece damatlara olmuyor. Du vak vak vak, du vak vak vak, duvağım nerede olarak sürekli gözü arkasında gün boyunca koca Seyit gibi duvağını sırtında taşımak zorunda kalan gelin kardeşlerimiz. Siz de çok çektiniz.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede?
Bir de çok çeken birileri daha var. Game of Thrones setini aratmayan dev prodüksiyonuyla düğün kamerası ve nikahı bir türlü izlemenize müsaade etmeyen nikah fotoğrafçıları. Ya ne çektiniz be? Hatıra tamam biliyoruz ama bırakın anı da yaşayalım. Sonra kapıda 20 liraya kaktırırken fotoğrafları hatıra matıra dinlemiyorsunuz ama. Mesela bu maratonda olmazsa olmaz bir karakter. Söz merasiminde makas kesmiyor şakasıyla ünlü ailenin büyük eniştesi.
Makas kes Şeyma.
Enişte. Kaynata nerede? Kaynata.
Mehmet Bey.
He, makas kesmiyor.
Baksana ya. Bak.
Şakayı kes. Nikahı esprileriyle buz gibi soğutan bir diğer güzel insan şakacı nikah memurunu da unutmamak lazım tabii.
Teknosa'ya girdiğinde benim burada ne işim var demeyeceğine. Bilgisayarıyla ilgilendiği zaman o bilgisayarı kafasına geçirmek yerine sadece fişini çekeceğine. Ona anlamsız gelen dizileri seyrederken onun da seninle birlikte Behlül'ü seyretmeye zorlamayacağına.
Evden kız almaya gidilince kapıyı açmayan evin ablası var bir de.
Gelin almayacak mıydınız? Kapı açılmıyor.
Açılıyor, açılıyor. Ya da pasta kesim anında bıçak kesmiyor diyen şakacı garson. Tabii bu kadar şaka yapan karakter olduğunda şaka yapan damat olmadan olmaz.
Kendi isteğinizle Bayan Dilek Berberleri eş olarak kabul ediyor musunuz?
Hayır. Abi bu bir şakaydı ya.
Şakayı başkasının yanında et.
Düğün karakterleri say say bitmez. Bizce en dikkat etmeniz gereken karakter oturmaya mı geldik teyzesi. Bu teyzeler düğün içinde amip gibi çoğalıyor.
Ayol oturmaya mı geldiniz? Ah, kalkıp oyna bak, ben yerimde duramıyorum.
Her düğünde olduğu gibi aile baskısı olmadan bir düğün düşünülemez. Her şeyin en iyisi olsun isteyen ailelerin nikahla geçiştirmeyelim düğün de yapalım baskısı. Biz yavrumuza düğün yapmadı dedirtmeyin. Dedirtmeyin. Fakat ailelere sadece bir düğün de yetmez. Memlekette de ayrı bir düğün yapılır. Yıllardır konu komşuya dosta düşmana dağıtılan altınlar geri toplanır. Bizden duymuş olmayın ama bu aralar damada altın değil Viagra takmak modaymış.
Bir de düğünün olmazsa olmazı, gece uyutmazı davetli listesi. Çağırsak bir türlü, çağırmasak bir türlü diyeceğiniz zilyon tane insan. Şimdi Starklar bizi düğüne çağırmıştı. Şimdi biz Lannister'lar olarak çağırmazsak olmaz. Düğün bu. Arada düşmanlık olmasın. Yaz listeye Tony Stark. O değil o. O değil. Hadi liste hazır, tamam. Peki kim kiminle nerede oturacak?
Burada 3-5-2 yapalım. Hakan forvete, Ebru defansa. Hakan Ebru'nun eski sevgilisiyle yan yana gelmesin. Eski sevgiliyi kaleye alalım. Heh, şimdi oldu, tamam.
Ve en büyük düğün sorunsalı, damat halayı, senkron olayı. Şöyle, damat halayları ikiye ayrılır. Damat halayını duyunca yerinde duramayanlar ve damat halayını damat halayı anında öğrenmeye çalışanlar. Stolk ekibi olarak bu ikinci grup için damat halayı çocuk eğitim setini öneriyoruz. Gece yatmadan 2 doz izlemeniz yeterli olacaktır. Düğün düğünle bitmez. Kız istemeyle başlar, söz, nişan, bekarlığa veda, kız hamamı, kına gecesiyle devam eder. Bu kadar strese kendinizi yıpratmaya gerek yok. Bunlar hep tatlı telaşlar. Düğün günü sadece beraber yaşamaya değil, yaşlanmaya da imza atacaksınız. İyi günler tamam da kötü günde bile birlikte olacaksınız. Sifona basmadığınızda, takma dişlerinizi yatağın yanına koyduğunuzda, kilo aldığınızda, saçınız döküldüğünde hep bir arada olacaksınız. Yani eminsiniz. Bu kadar büyük bir kararı verebildiyseniz eğlenmeyi de en çok siz hak ettiniz. Doyasıya yaşayın en güzel gününüzü. Güzel güzel bir yastıkta kocayın.